Konumuz cilt kanseri. Cilt kanserinden kurtulabilirsiniz. Ama önce cilt kanserini teşhis önemli. Albiye Küçük Yılmaz elli bir yaşındaydı. Bir gün cildinde kaşıntı başladı. Yüzündeki kaşıntı o hale geldi ki bir dakika rahat edemiyordu. Cildiyeye gitti. Biyopsi alındı ve cilt kanseri olduğunu öğrendi. Adeta dünyası başına yıkılmıştı. Hemen şifalı bitkilerden yararlanmak için koştu. Biz kendisine kanserden kurtulabilsin diye zerdeçaldan kedi pençesine kadar bitkiler verdik. Tamamen doğal bitkiler verdik Albiye hanımefendiye. Bir ay içinde kaşıntı durdu. Üç ay içinde kanserin ilerlemesi durdu. Altı ay sonra yeniden doktora gittiğinde kansere karşı tam korunma, tam destek sağlanmıştı.